Ve hadi itiraf ediyorum. Kötüyüm. Özür dilerim. Çok kötü bir durumdayım. Bir süredir bu haldeyim. Bir şey söylemedim. New York'tan beri hiçbir şey aynı değil.
Öyle mi şey? Ben hiç fark etmedim. Hem de hiç.
Bir şeyler yaşıyorum. Sonra bitiyor, yine de açıklayamıyorum. Tanrılar, uzaylılar, başka boyutlar. Bense tenekenin içine sıkışıp kalmışım. Kafayı yemediysem tek nedeni muhtemelen senin bana taşımış olman. Ki bu harika. Seni seviyorum. Çok şanslıyım. Ama tatlım, uyuyamıyorum. Sen yatıyorsun, ben buraya iniyorum, işimi yapıyorum. Kurcalıyorum ama tehdit şey çok yakında. Onsuz yaşayamayacağım tek şeyi korumam gerek. Yani seni.
Фотография твоя.